Merhaba çocuklar, ben Seher Hemşire. Sizlere bu kitaptan bir masal okuyacağım. Bu masalı oğlum Kerem Mete ve bu zor günlerde görevini yapan tüm sağlık çalışanlarının çocukları için okuyacağım. Umarım beğenirsiniz. Sizlere okuyacağım masalın ismi Havuç. Bir gün çiftçi dede meyve bahçesine girdi. Parlak ve turuncu bir havucun çıkmış olduğunu gördü. O kadar lezzetli görünüyordu ki çekip çıkarmak istedi. Dede havuç yapraklarından tutup çekti. Ama havuç toprağa o kadar gömülmüştü ki ne kadar kuvvetle çekse de yerinden çıkaramadı. Bu yüzden nineyi çağırdı. Nine dedenin belinden kavradı ve ikisi birden kuvvetlice havucu yerinden çekmeye çalıştı. Ama havuç kımıldamıyordu bile. Bunun üzerine torununu yardıma çağırdılar. Torunu ninenin arkasına geçti, o da dedenin arkasına geçti ve hep birlikte çekmeye çalıştılar. Yine olmayınca torun köpeği de yardıma çağırdı. Böylece köpek torunu, torun nineyi, nine dedeyi, dede de havucu tutup dördü birden tüm güçleriyle çektiler. Ama havuç yerinden kımıldamıyordu bile. En son kediyi de çağırdılar. Bu sefer kedi köpeği, köpek torunu, torun nineyi, nine dedeyi, dede de havucu tutup beşi birlikte asıldılar. Havuç birazcık hareket etti ama yerinden çıkmadı. Onları izleyen fare de onlara yardım edebileceğini söyledi. Fakat hepsi fareyle dalga geçtiler. Biz hiçbirimiz başaramadık. Sen şu ufacık boyunla yapabileceğini mi zannediyorsun? Fare çok ısrar etti ve sonunda o da gruba katıldı. Şimdi fare kediyi, kedi köpeği, köpek torunu, torun nineyi, nine dedeyi, dede de havucu tüm gücüyle çekti. Ve nihayet havuç yerinden çıktı. Fare büyük bir gururla onlara şöyle dedi. Bazen en küçük bir yardım bile çok şeyi değiştirebilir.